34 yaşındaydım. Hayatım boyunca herkesi suçladım. Babamı, patronumu, şanssızlığımı. O gece terk edilmiş bir tren istasyonunda cebimde bir not buldum. Hayatını değiştirmek istiyorsan son trene bin. Alay ettim ama içimde bir his, dur diyemedi. Trene bindim. Boştu. Sadece bir adam vardı. Aynı benim yaşımda ama gözleri acıyla doluydu. Ben senim, dedi. Ama farklı bir seçim yapan halim. Her yarın başlarım dediğinde ben bir şey kaybettim. Her bahane beni biraz daha eksiltti. Elime bir kutu verdi. İçinde çocukluk hayallerim, ertelediğim projeler, hiç aramadığım dostlar. Hala vaktin var, dedi. Ama sadece bir inancın kadar. Trenden indim. Sabah olmuştu. O günden sonra bahane kurmayı bıraktım. Çünkü artık biliyordum. Hayat cesaret edebilenlere veriliyor.